Yok yok iyi olacaksın. Şehzade geliyor. <laughs> Yetişin. Dayan ha, Hürrem Hatun. Dayan. Ebe kadın nerede kaldı? Hadi çabuk çabuk. Parçaları temiz bezleri hazır edin. Bak geldiler tamam. Tamam dur. Nefes nefes Hürrem. Nefes. Hadi kızlar sallanmayın. Sall Bez getirin çabuk. Kızlar kapıyı kapatın dışarıdan kimse girmesin. Aa. Tamam. Aa. Tamam bitti. Bitti az kaldı. Aa. Kurtar beni. Derin nefes al. Kürem Hatun bağırma. Ikın. Nefesin lazım Ikın. sana. Söylenenleri yap. Nefes al ver. Anne. Nefes nefes. <laughs> al ısır. Hadi. Ne <laughs> <Doğdu> mu şehzademiz? <laughs> istemiyor. Gelecek Hürrem Hatun. Orada kalacak hali yok ya. İstemiyor. Yola çıktı. Geliyor şehzade. Bakın çocuğa zarar gelmesin. Ha gayret son. Ben... Ha, bitti. Bitti. Yaz kaldı. Tamam, hadi. Doğacak. Hadi. Oğlum doğacak değil mi? Hadi. Doğacak. Ha? Tamam. Tamam. Ah. Hadi. Hadi, son. <laughs> hadi. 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 Bayılma Hürrem Hatun. Hadi bayılma son hamle yapalım. Hadi. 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 Dayan. Dayan. Bitti. Son. <laughs> Yüzünü. Hürem, Hürem Hatun, Hürem Hatun, Hürem iyi misin? Oğlan mı? Şehzadem nerede? Mehmet burada, bak. Çağdılar mı benden? Hürem çocuğu hazırlıyorlar. Ebe kadın götürdü, birazdan getirirler. Sen çok zor doğum yaptın. Neden verdin onlara? Benim yanımda olmalı oğlum. Ben sana ne demiştim? Maria. Aptallık ettin. Göreceğim oğlumu. Sen yat. Söz ben getireceğim. Hı? Beni şehzademden kimse ayıramaz.